Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır size bir şey paylaşmadım. Şu anda arkadaşlar müsaitim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane bebek yeleği başladı. Kış arkadaşlar 34 ilmekle başladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ebrulu ip erkek çocuğu için. Evet, sizin için biraz yapayım arkadaşlar. Daha kol kısmını bırakmadım arkadaşlar. Kol kısmına geldiğim zaman yine size anlatacağım. Evet arkadaşlar, bu böyle oğlan çocuğu için arkadaşlar. İki tane aynı yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü biri bir kızma, biri de bir kızma. Bebek olarak çeyizlerine, bebek yeleği olarak çeyizlerine bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz sizin için işledim. Siz görün diye. Evet arkadaşlar, şimdi bu kenarda dursun. Evet. Evet arkadaşlar, bu kenarda dursun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak bir tane bitirmişim. Daha ipleri üstünde düğme falan dikmemişim arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, oğlan çocuğu için bunu 35 ilmek yaptım arkadaşlar. Bu biraz büyük olduğu için bunu biraz daha küçük işledim arkadaşlar. Değil mi? Bir tane büyük olsun, bir tane küçük olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok büyük de değil ama çok güzel. Bu ön tarafı arkadaşlar. Bu da arka tarafı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düğmelerini diktiğim zaman yine size paylaşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, uzun zamandır ekranlarda değildim, müsait değildim arkadaşlar. Bundan sonra sizinle böyle sık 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 inşallah elimden geldiği kadar sık sık paylaşmaya bakacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet. Evet, burasını haroşa yaptım arkadaşlar. Burayı düz yaptım. Tekrar haroşa yaptım arkadaşlar. Sonra kol kısmını kestim. Gördüğünüz gibi 8 çift arkadaşlar. 8 tane de lastiklerini yaptım. Düğme yeri arkadaşlar. 6 tane, 5 tane de ilmek bıraktım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 arkadaşlar. Daha düğmelerini dikmemişim. Düğmelerini diktiğim zaman arkadaşlar tekrar size paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.